Sürgün Jedi'ya yeniden hoş geldiniz. Desan'la birlikte en son bu gemiye binmiştik. Luke ne yazık ki gemiyi kaçırmıştı ve yeni görevlerimiz gelmişti. Bakalım o görevlerimiz nelermiş. Jane'i arayacağız. Doom Giver gemisinin iletişim bölümünü bulacağız. Rogue ekibiyle iletişime geçeceğiz ve sonra onlara da Doom Giver'ın neyine göndereceğiz? Sensör ışınlarını mı ya da kodları mı, neyse şu aşağıda gördüğümüz kodları girip bu ekiple iletişime geçeceğiz. Tamam, şeylerimiz gayet güzel. Görevlerimiz hiç de tehlikeli değil. Benim muhtemelen arada olan yüzlerce askeri geçip Desan'a ulaşmam gerekecek. Ve parti başlasın. Evet, evet. Beni beklemiyordunuz değil mi burada? Yoksa 10 tane askerin bu koridorda ne işi olur? Gel bakayım. Adamların yavaş çekim ölmesi efsane. Neredesin? Evet, sanırım temizledik ortalığı. Başka da kimse kaldı mı? Yok. Devam. Aa, hayır. <laughs> Önce şu arkadaşı bir öldürelim. Bize tehlikeli şeyler fırlatıyor çünkü. Evet, iki tane de otomatik silahımız var. Aa. Bugün atışlarda şanslı değil miyim? Nedir acaba? Neredesin sen? Ha. Bir sakin ol. Azıcık. İçeride bir şeyler var ama önce oraya girmemiz lazım. Evet, ekibin kalanı burada toplanmış. Bütün kızlar toplandık. Hadi bakalım. Güzel. Şunu da sonraya mı saklasam ya da alayım ya. Git boşver.
Şu silahları da alalım. Ki imparatorluğa hiçbir şey kalmasın. Hayır. <laughs> Sürpriz. Sensin korkak. Adam utanmadan bana korkak dedi. Korkaksak burada ne işimiz var ya? Ölür müsün? Rica ediyorum. <laughs> Tamam, rica edince öldü. Nazik bir rebornmuş. Evet, çok ilginç bir yere geldik. Söyle bakalım. Jane ve Desann nerede? Konuş. Fazla vaktin yok. <laughs> Adam bir sıkımlık gitti. Burada girişler var ama biz buradan geçemiyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam bir tane droidi kontrol ederek buradan geçmemiz gerekiyor. Evet, şurada bir geçit olduğunu hatırlıyordum. Doğru hatırlamışım bu sefer ama zıplayabilirsen Kyle. <laughs> Hadi bütün bir günümüz yok. Evet, işkence droidleri geldi. Bunların bana değmesini istemiyorum. Bizi çok garip bir duruma sokuyorlar çünkü. Bir tane de gizli yer keşfettik. Çok güzel oldu. Aa, tüh, zırh. Ne yazık ki ihtiyacımız yok. Hızlıca diğer tarafa geçelim. Gel gel. Senin üstüne bütün silahları deneyeceğim. Böyle değişik değişik. Neredesin? Neredesin? Şu bombayı mı atsam acaba? Füzeyi atsam ne olur ki? <laughs> Bence çok güzel oldu. <laughs> Aa, sen çıkamadın mı? Bu arada kendi kendimizi yaraladık. Aferin. Füzeyi biraz uzaktan atmak lazım. <laughs> Bence gayet güzel oldu. Burada da bir tane kutu var ama bu kutuyu açamıyorum. Evet. Biz kılıca geri dönelim.
Aşağıda da bir tane asker var. <laughs> Bana küçük bir sürpriz yapalım. Merhaba. Ya dur, geliyorum yanına. Evet, burası droid kontrol odası gibi bir şey. Ve biz de şu droidlerden bir tanesini kontrol ederek içeriye sızacağız. Artık
Okay, let's see how good I am as an R5.
bunlar bizim küçük casusumuz. Ya çok şeker şeyler ya. Oyunun kalanını bunlarla devam edebilirdim. Ve çok da eğlenceli olurdu. Şimdi biz sağ mı sol mu? Yani bilemem, bir tanesinden gidelim işte. Belki de aynı yere çıkıyorlar ya da yok, farklı. Şu anda hala uzayda seyahat etmeye devam ediyoruz. Şey diyecektim. Biz var uzayda seyahat etmek. Droidiz ya. <laughs> Artık bozuk bir Türkçeyle. Yalnız bizi fark etmeden açsak keşke. Ben yokum. Beni görmediniz. <laughs> Tamam, görev tamam. Küçük Droid, çok teşekkür ederim yardımların için. Seni de yerine bırakalım ki seni suçlamasınlar. Evet. Aa, sen <laughs> bu da heyecanlanıp dışarı çıkmış. Başına gelecekleri biliyor. Droid bütün bunların hepsinden daha akıllı. Ortamı terk etti doğrudan. Evet, ver heyecan müziğini dostum. Burası garip bir şekilde boş. Bu kapılar henüz kapalı ve gelen sesler hiç de hayra alamet değil. Ben burada bu oyunu kaydedeyim. Ne olur ne olmaz. Aa, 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 aa. Çok ayıp. Çok çok ayıp bu yaptığınız şey. Bayağı yaralandık. Başka şu otomatik şey. Şu füzeyi yollasak bence olur. Şöyle. <laughs> Tamam. Bir tane daha var.
Parçalandın mı? Evet. Tamam. Şuradan da zırhımızı tazeleyelim. Buradaki kapı kapalı ama bizim içeriye girmemiz lazım. Bunu da başka bir yoldan yapacağız. Herhalde. Ha, biz buraya çıkmaya gerek var mı acaba diye düşünüyorum. Yukarıda artık bir işimiz kalmadı. Biz şu taraftan gideceğiz. Burada bir tane daha gizli bölge olduğunu hatırlıyorum. Eğer yanlış hatırlamıyorsam evet. Kyle ya eğilmesi gerekiyormuş geçmesi için. Tamam, olur. Daha fazla işkence droidi. Ama bu sefer ışın kılıçlarıyla onların işlerini bitireceğim. Sanırım gelmek istediğimiz yere geldik. Ya şu şeyi denemeyi çok istiyorum. Şu Mind Tree'yi. <laughs> Bize aldırmıyor şu anda. Hiç aldırmadan işine devam ediyor. Acaba yeşil renkli göründüğüne göre müttefikimiz olmuş olmalı. Bir güçlerimize bir bakalım. Bakalım bakalım. İyileştirme gücümüz seviye 2'de hala. Nerede bu? Evet, bu da seviye 3'te. Artık bizim etkilediğimiz askerler herhalde bizimle birlikte çalışacak. Ama etkisi geçtiğinde gene bize saldırmasın diye öldürmek zorunda kaldım.
Looks like they use a tram system to get around. This must be one big ship.
O kadar büyük bir gemi ki kendi içinde tren sistemi var dedi Kyle. Ve bunlar da giremediğimiz kapıları açıyor olmalı. Ya çıkmasanız olmayacak değil mi yuvanızdan? Hadi Kyle. <laughs> Yapabilirsin.
Sakince, acele etmeden. Dur sen... Keşke şunu kullansaydım ya. <laughs> Yanımıza gel. Oo, evet, kapılar açıldı. Aşağısı bunların hepsi bir tren sistemi. Ya bu oyunda bu kısmı çok seviyordum. Böyle kendi kendine gidebilen şeyler zaten çok enteresan. Ve gerçekten büyük bir gemi. Kendi içinde ulaşım sistemleri kurmuşlar. Yavaşladık. Galiba geldik. Kimse yok. Uh-oh. Füzemiz nerede? Ben bu füzeyi çok sevdim. Bir sen eksiktin. Dur şey yapalım. Sen gel bizimle savaş. Gel asker. <laughs> Bırakalım da kendi aralarında biraz dövüşsünler. Evet, gayet eğlenceliydi. <laughs> Eğlenceye devam. Ya savaşır mısın lütfen? Aa, bekliyor burada. Kendi silahları tarafından vurulmak hiç hoş değil tabii. Bir iyileştirelim azıcık. Evet, şu arkadaştan. Arkadaş yok oldu. Kimliği şey kartını alır almaz. Açıl bakalım. Ben böyle hiç ilerleyemem ki. Şey bulmuşuz galiba iletişim bölümünü. Ya sen işe yaramıyorsan madem. Hadi yallah. Ben başımın çaresine bakarım.
Evet, bu kadar. Sanıyorum başka yok.
It's offline.
Devre dışı, çevrim dışı. Burası büyük bir iletişim merkezi. Bu odalara girip galiba bakayım. Şuradaki kodları buraya girmemiz lazım. Ama şu anda sistem çıldırmış vaziyette. Buranın rengi kırmızı olduğuna göre kırmızı kodu mesela buraya gireceğiz. Ama şuradaki asansörle aşağı inip kodları ayarlamamız gerekiyor. Ben hızlı bir şekilde o kodlara ulaşacağım. Artık kodların yanında görüşürüz.
The whole thing's set up like some kind of code.
Evet, kod gireceğiz. Doğru bildin Kyle. Ben burada bir save almak istiyorum. Çünkü aşağıya düşersem gene baştan başlayacağım. Biz önlemimizi alalım. Evet, ilk kodumuz burada. Mavi üçgen. Bunu buradan onaylıyoruz, açıyoruz ya da aktif ediyoruz. Sırada diğer iki renk. Burada bir tane daha gizli bölge var. Onu da size göstermek istedim. Şu anda hiçbir şeye ihtiyacımız yok ama silah, Bacta tankı ve şu yuvarlak arkadaştan alabilirsiniz. O zaman devam. Burada bir arkadaş arada kaynadı gitti. Sen nasıl geldin buraya acaba? Bütün kutulara girdim çıktım. En son bu kaldı. Tabii ki en imkansız, en zorlu kutu olacaktı. Bakalım bu mu? Evet, buymuş. <laughs> Süpersiniz. Geriye bir tane kaldı. Hadi bakalım.
Küçük bir sürpriz daha. <laughs> Arada böyle bir iki tane asker çıkıyor demek ki. Ve yok, bu değil. Evet, sonunda kırmızı biraz zorladı ama <laughs> şaka. Ay evet, sonunda. Ya gerçekten kırmızı biraz zorladı nedense. Çok karmaşık bir yer. Giriş çıkış, yani bütün kutular birbirine benzediği için bir süre sonra zaman yer kavramı ortadan kalkıyor ve hangisine gittim gitmedim anlayamıyorum. Şimdi çıkışı bulalım. Gel bakalım asansör. Eğer kodları doğru bir şekilde girip bastıysam iletişim sisteminin çalışması gerekiyor artık. Evet, yeşil yandı. Doğru.
That should do it. Come on, Rogues. I hope you're listening.
Rogue, umarım dinlemedesindir. Çünkü sana acilen ulaşmamız gerekiyor. Sevgili Rogue takımı, ekibi. Aa. <laughs> Sizleri de unuttum sanmayın. Haydi bakalım.
Katarn. Rogue Leader to Kyle Katarn.
Evet, Rogue liderinden Kyle Katarn'a.
Rogue Leader, this is Kyle Katarn.
Evet, ben Kyle Katarn.
Katarn, good to hear your voice. We've locked onto your signal and are in pursuit. That is one whaledon of a ship you hooked, Kyle.
Can you bring her down?
Çok güzel bir diyalogumuz <laughs> var.
Maybe, but I feel a lot better about our chances if somebody on the inside would work to disable the ship's shield array.
Saadete gelseniz keşke.
I'll see what I can do about those shields, but I've got some unfinished business here.
Understood. Once you get the shields down, make sure you get out of there in a hurry, because there's not going to be much left of this ship once we're done with her.
Don't waste any time on my account.
Good luck, Kyle. Rogue Leader out.
Şimdi biz geminin kalkanının olduğu yeri arıyoruz. Bir de galiba <laughs>
Got it. And all the way to the shields, too.
Jane mi yoksa bu?
Evet.
All crew members prepare to drop out of hyperspace.
Hiper uzaydan çıktık ve galiba geldik. Oo. Biraz geç mi kaldılar acaba bu rock takımı? Ve <laughs> evet. <laughs> Bizim takım geldi. Bu savaşta yalnız olmadığımızı bilmek bana iyi hissettiriyor gerçekten. Fakat saldırı ve ya savaş başladı.
Great.
Harika. Şimdi şöyle geminin neydi? Zırhı kalkanı var. Zırhı, o kalkanı kaldırmamız gerekiyor. Fakat onu kaldırdıktan sonra çok fazla vaktimiz olmayacakmış. Biz o sırada Jane'i de bulacağız. O kalkandan kısa bir süre sonra gemiye ciddi anlamda saldırıya geçecekler. Biz şimdi nereden gideceğiz? Jane tatlım bekle bizi. <laughs> Kahraman Jedi'ın geliyor. Az önce şu mavi şeyin arkasında bir kapı vardı ve kapalıydı. Acaba... Evet, bu açılmış. Doğru. Düğme nerede? Bu... <laughs> Pardon, asansör zannettim ama. <laughs> Ve bütün gizli bölgeleri de keşfederek bu bölümü başarıyla geçtik. Bakalım. İyileştirme gücümüz de artık seviye 3'te. Güzel haber. Bir de güçlerde şunu fark ettim. Az önce bir bakarken hızlı bir şekilde nerede onu da söyleyeyim. Işın kılıcı savunmamız seviye 3 olmuş. Ve saldırı anlamında da yeni bir stil öğrenmişiz. Güçlü stil. Şöyle uygulamalı bir şekilde göstereyim. Şu anda Kyle'ın tuttuğu tutuş biçimi hızlı stil. Bu medium stil zaten ilk başta öğrendiğimiz ve artık güçlü stil. Şu duruştaki karizmaya bakar mısınız? Allah'ım, şöyle hızlı bir şekilde geçelim. Bu güçlü stili galiba güçlü Jedi'lar diyeyim. Karanlık Jedi'lar üzerine kullanabiliriz ki bir de Reborn'lar çıkacak, böyle zırh robot gibi görünen. Onlar gerçekten çok güçlü. Ama artık biz de daha güçlüyüz. Bu bölümü burada bitiriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.